Pars Fuarcılığın düzenlediği 4. Yöresel Ürünler Festivali'ndeyiz. Festivalden memnun musun?
Evet, çok memnunum, çok güzel.
Çeşit olarak çeşit çok gördüğüm kadarıyla. Fiyatlar da makul seviyede. Yani belki buraya has bir fiyat olabilir mi diye şey yapıyorum ama fiyatları normal yani.
Geldik yani burayı gezmek için.
Evet, nasıl buldunuz peki?
Çok güzel.
Sizce ilgi var mı festivale?
Tabii, olmaz olur mu? Değişik şeyler yani.
Teşekkür ederim.
Değişik bir şey gördüm, insan ilgisini çekiyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Festival nasıl geçiyor?
Festival iyi geçiyor. İyi diyelim, iyi olsun.
Memnun musunuz peki?
Çok memnunuz.
Şükürler olsun, şimdiye kadar iyi geçti. Devam ediyor işte, yılbaşına kadar buradayız. Memnunuz Tokat halkından. Alışveriş yani talep iyi. Şimdiye kadar iyi geçiyor.
Ben yeni çalışmaya başladım. Bugün çalışıyorum.
Evet.
Bayağı yoruldum ama kalabalık.
Memnun musunuz peki fuardan?
Memnunum. Yani ilgi var.
İlgi var mı fuara?
Bence var. En azından bizim tezgahda var yani.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
İnsanlarımız geliyor, alan müşterilerimiz ürünlerimizden çok memnun olduğu için tekrar geliyor.
Bundan iyisi can sağlığı.
Ben
Paran varsa alacağım, paran yoksa gideceğim bakanlıkta.
teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.